Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Chelsea Tottenham maçına bakacağız. İnşallah bu videoyu beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı, yorum yazmayı lütfen unutmayın. Şimdi isterseniz başlayalım maça. Chelsea seçtik. Ve maça başlıyoruz arkadaşlar. Chelsea ve Tottenham maçı başlıyor sevgili izleyenler. Ben Yiğit Şeker. Bu maçı anlatımda sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Ve ilk yarıya Jackson dokunuşuyla Chelsea başlıyor. Londra derbisindeyiz. İki takıma da başarılar ve sizlere iyi seyirler dilerim. Heung-min Son, James Maddison. Şimdi seken top Madueke. Madueke'nin pası Nicolas Jackson. Pedro Neto. Pedro Neto giremedi. Pedro Porro. Kulusevski. Brennan Johnson. Dominic Solanke. Attı çalımını Solanke ama rakibinden kurtulamadı. Cole Palmer. Jackson. Cole Palmer şimdi Jackson'a. Jackson vurdu. Müthiş çıkardı kaleci Vicario. Jackson, Nicolas Jackson çok iyi vurdu topa. Vicario başarılı. Müthiş bu kurtarış Vicario'dan. 1-0'a çok yaklaştı Chelsea. İşaret geldi. Cole Palmer ortayı yaptı. Şimdi ceza alanı içine doğru Heung-min Son kafayla karşıladı.
Pedro Neto. Neto. Neto ve gol! Pedro Neto! Chelsea 1-0 önde derbide. 17. dakika 1-0. Gol Neto. Pedro Neto. Bütün arkadaşları onu tebrik etmeye gitti.
Goal! After 17 minutes is number 7.
Duran topta çok etkili geldiler. Pedro Neto gol attı ve skor 1-0. Uzak köşeye iyi vuruyor Pedro Neto ve Vicario'yu mağlup ediyor. Skor 1-0. 17. dakika golle başladı derbi. Bentancur, Maddison, Van der Ven, Dogi. Dogi'den top kaybı geldi. Madueke. Madueke. Madueke'nin pası Cole Palmer. Cole Palmer'ın pası Jackson. Gol pozisyonu, seken top kornere gidiyor. İkinci gole yaklaştı Chelsea 22. dakika. İşte Jackson'ın vuruşu. Savunmanın müdahalesi korner. Jackson ekranlarınızda. Nicolas Jackson. Şart geldi, bir kez daha Palmer yaptı ortayı. Yine savunma karşılıyor. Brennan Johnson. Johnson topu kaybetti. Cucurella. Şimdi içeriye doğru bir vuruş ve gol. 2-0. 2-0 oldu. Bu sefer attı Jackson. Jackson bu sefer attı. 25. dakika. 2-0 oldu. Chelsea 2, Tottenham 0. Chelsea fırtına gibi başladı maça.
After 25 minutes is number 15.
Golün ismi Nicolas Jackson. İşte Cucurella asist yaptı. Ve Jackson gol atıyor ve skor 2-0. Chelsea 2, Tottenham 0. Tottenham'lılar hala şaşkın. Ayak içiyle pasını verdi Cucurella. Ardından Jackson skoru 2-0'a yapan golü attı. Ve 25. dakikada Jackson öne geçiyor. Fark 2'ye çıkarıyor Chelsea. Cole Palmer iyi sakladı topu. Jackson. Pedro Neto. Pedro Neto yerden gönderdi. İçeriye doğru savunma karşıladı. Enzo Fernandez. Enzo Fernandez. Chelsea etkili gelmek istiyor. Şimdi içeriye doğru Romero karşıladı. Şimdi gol pozisyonu, müdahale var. Bentancur. Pedro Porro.
Şimdi Jackson, Jackson, Jackson son anda Van der Ven. Jackson vuramadı. Brennan Johnson. Tottenham gelmek istiyor bu kez. Brennan Johnson. Şimdi içeriye doğru vuruş direkten dışarıya. Dominic Solanke. Topu dışarı attı Dominic Solanke. İşte bu pas içeriye doğru, bu vuruş direkten dışarıya. Kaleci Sanchez out'u kullanacak. Robert Sanchez. Şimdi pası yere Cole Palmer. Jackson, Jackson kaleye baktı. Jackson yine müthiş kurtardı Vicario. Vicario ve korner. Üçüncü gole yaklaşıyor Chelsea. Parmaklarının ucuyla çıkardı Vicario. İşaret geldi, Cole Palmer yaptı ortaya, şimdi bir kafa, savunmanın müdahalesi.
There will be 3 minutes added time.
Şimdi çıkmak istiyorlar. Fofana, Dominic Solanke. Solanke top kaybetti. Madueke. Cristian Romero ve ilk yarının son düdüğü geliyor. Chelsea ilk yarıyı 2-0 anı tamamlıyor. Maçın istatistikleri ekranlarınızda arkadaşlar.
Just a quick announcement, we would like to inform you that CCTV is now in operation for your safety.
%58 oranda Chelsea oynamış topla en fazla. Ve 6 şutta isabetli. Tottenham'ın bir şutu isabetsiz. Hiç foul yok, offside yok. 3 defa köşe vuruşu kullanmış Chelsea. Serbest vuruş yok. 33'e 25 Chelsea önde. Paslaşmada başarılı pasta 29'a 19. Chelsea'nin iki ortası var. Top kesme 4 defa top kesmiş Chelsea. Top çalmalarda Tottenham önde. Chelsea'de 2, Tottenham'da 4. Ve kurtarışı da Vicario'nun 2 kritik kurtarışı vardı. 2 harika kurtarışı vardı Vicario'nun. Ve izin verirseniz ikinci yarıya başlayalım arkadaşlar. İkinci yarıya Tottenham başlıyor. Bentancur, James Maddison. Maddison'ın pası hatalı. Topu kaybetmediler. Şimdi Jackson. Cole Palmer. Madueke. Jackson. Şimdi içeriye doğru Cole Palmer. Cole Palmer kaleye baktı. Cole Palmer korner. Palmer'la gole çok yaklaştı Chelsea.
İşte Palmer'ın vuruşu ve köşe vuruşu. Palmer topun gerisinde. İşaret geldi. Cole Palmer yaptı ortaya, şimdi bir kafa Vicario. Noni Madueke vurdu. Vicario kurtardı. Vicario. Savunma vurdu kafayı. Rodrigo Bentancur. Udogie. Top kaybı Udogie'den. Şimdi pas arası içeriye doğru. Destiny Udogie. Dominic Solanke. Brennan Johnson kaleci çıktı kalesinden. Kalesine dönmeye çalışıyor kaleci. Ve top direkten döndü. İnanılmaz. İnanılmaz bir pozisyon kaçıyor Tottenham adına.
The attendance for this match was 72,306.
Boş kaleye atamadılar. Boş kaleye atamadılar bir türlü. Şimdi uzaktan vurma şansıydı Jackson için. Vurdurmadı savunma. Enzo Fernandez kazandı rakibinden, pas hatalı. Dominic Solanke. Johnson. Heung-min Son. Brennan Johnson. Johnson. Johnson son anda Robert Sanchez ve korner. İyi uzandı Robert Sanchez. Sonuna çok iyi uzandı. Ve topun ağlara gitmesini önledi Robert Sanchez. Robert Sanchez ekranlarınızda sevgili izleyenler.
Substitution.
Köşe vuruşunu kullanacak Tottenham Pedro Porro ile. İşaret geldi. Pedro Porro yaptı ortayı ve kaleci çıktı, aldı topu Robert Sanchez. Tek hamlede aldı Robert Sanchez. Şimdi iyi bir pas. Romero engel oldu. Romero'nun pası hatalı Fofana. Fofana hata yaptı. Dominic Solanke. Şimdi içeriye Heung-min Son. Heung-min Son ve gol. Heung-min Son farkı 1'e indiriyor. Ve Tottenham skoru 2-1'e getiriyor Heung-min Son'la. Derbide Tottenham farkı 1'e indiriyor kaptanıyla. Heung-min Son. İşte bu pas ardından Heung-min Son uzak köşeye topu ağlara gönderdi. Robert Sanchez'i mağlup etti. 2-1. İşte Heung-min Son'un golü. Karşı karşıya mağlup ediyor Robert Sanchez'i Heung-min Son. 2-1 dakika 77. Santra yaptı Chelsea. Pas geçmiyor. Segal. Levi Colwill.
Şimdi pas geçmedi Romero. Brennan Johnson. Şimdi Noni Madueke doğru bir pas. Madueke yetişti. İki kişi karşısında. Madueke attı çalımını. Jackson savunmadan sekti. Şimdi Cole Palmer. Cole Palmer vurdu, savunmadan döndü. Ardından seken top Vicario. Dakika 88. Dakikalar Tottenham için tükeniyor. Van der Ven. Heung-min Son.
There will be 3 minutes added time.
3 dakikalık uzatma kararı. Heung-min Son kaleye baktı. Heung-min Son hızlandı. Heung-min Son şimdi sıyrıldı. Brennan Johnson dışarıya. Brennan Johnson. Robert Sanchez. Ve son düdük geliyor. Londra derbisinde kazanan Chelsea oluyor. Chelsea 2, Tottenham 1 maçın skoru. Müthiş derbide kazanan Chelsea.
Those of you making your way home on public transportation today, please watch the screen for train departure times from all local major stations.
Evet arkadaşlar, Chelsea Tottenham karşılaşmasını gördünüz. Sizden tek ricam kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı lütfen unutmayın. Şimdiden izleyen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız.